Ahmet Hakan, Hürriyet Gazetesi. Vay arkadaş, nereye düştüm ben böyle? Gençlik ve Spor Bakanlığı Genç Ne Sever başlığıyla gençlerimizi sevdikleri etkinliklerle buluşturmayı amaçlayan bir platform kurmuş. İşte bu platformun Rahmi Koç Müzesi'ndeki tanıtım toplantısına katıldım. Tabii ki bizim Adem Metan'la birlikte. Masadaki yerimi anlatıyorum. Bir yanımda Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu, bir yanımda Fenerbahçe Başkanı Ali Koç. Ali Koç'un hemen yanındaysa Federasyon Başkanı Mehmet Büyükekşi. Karşımızda Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu ve eşi Betül Kasapoğlu. Bakan Bey'in yanında Tekvando şampiyonumuz Kübra Dağlı. Bu arada Alişan ve Sinan Akçıl da masamızda. Bir durdum, bir ölçtüm, tarttım, bir farkındalık geliştirdim ve hemen ardından da içimden çığlığı bastım. Vay arkadaş, nereye düştüm ben böyle? Potansiyel gerilim alanlarının farkında olduğum için aldı beni bir tedirginlik, bir kaygı, bir şimdi olay çıkacak korkusu. Çünkü ben bekliyordum ki Ali Koç'la Ahmet Ağaoğlu arasında inceden laf dalaşı olacak. Mehmet Büyükekşi araya girecek. Ali Koç ona sen sus diyecek. Alişan ne yapacağını şaşıracak. Tekvandocu Kübra hünerlerini sergileyerek olaylara müdahale etmek durumunda kalacak. Bakan Kasapoğlu, arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Spor dostluktur, spor barıştır, spor kardeşliktir diyerek ortamı yatıştırmaya çalışacak. Heyhat, heyhat ki ne heyhat. Çok şükür hiçbiri olmadı. Hiçbiri olmadığı gibi olup bitenler de aşağı yukarı şöyleydi. Ali Koç'la Ahmet Ağaoğlu can ciğer kuzu sarması gibiydi. Ali Koç, Federasyon Başkanı Büyükekşi'yi övüyordu. Büyükekşi süper babacan bir edayla etrafa gülücükler saçıyordu. Masadaki her türlü potansiyel gerilim alanı resmen muhallebi alanı gibiydi yani. Her anne gibi benim annem de şu tarihsel uyarıyı yapar. Dikkat et oğlum, herkes kendini kurtarır, olan sana olur. Az kalsın annemin tarihsel uyarısının işaret ettiği tez gerçek oluyordu. Masada herkes kendini kurtarmışken az kalsın olan bana oluyordu. Nasıl mı? Şöyle. Alişan hakkında yazdığım onca olumsuz yazıya gönderme olsun diye ve gayet ciddi bir yüz ifadesiyle artık pek magazin yazmıyorsun dedi. Bir an durdum. Birkaç saniye süren tehlikeli bir sessizlik. Evet artık pek yazmıyorum falan diye kekeleme. Ve mevzunun kapanması için içimden dua etmeye başladım. Allah'tan Sinan Akçıl'ın her türlü anlaşmazlığı bir anda anlamsız kılan kalender tavrıyla konu arada kaynadı da olan bana olmadı.
Bu arada sahneden Alişan'a ilk söylediğin türkü neydi diye soruldu. O da Sabuha diye cevap verdi. Masadan hadi söyle talepleri gelince Alişan öyle bir Sabuha söyledi ki türkü resmen dilime takıldı. İki gündür mırıldanmaktan kendimi alamıyorum. Bırakıp gitme dedim, beni terk etme dedim, Sabuha çok bekledim, haber bile etmedin, vicdansız Sabuha. Alişan, Alişan, nasıl kurtulacağım ben bu türküden be Alişan? Gençler ne ister? Programın sunuculuğunu yapan Ufuk Özkan sahneden sordu. Gençler ne sever? Cevaplar geldi. Seyahat etmek, kitap okumak, spor yapmak falan. Eğer bana sorulsaydı kendi gençlik deneyimimi göz önünde bulundurarak şu cevabı verirdim. Hayal kurmayı sever. Bakanlığa kocaman bir alkış yolluyorum. Yaz geldi, tatil planları yapılıyor. Ekonomik sıkıntılar var. Sıkıntıyı en çok yaşayan gençler. Genç dediğin gezecek, tozacak, etkinliklere katılacak. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu'nun açıkladığı Genç Ne Sever programı işte bunu gözeterek şahane bir iş yapmış. Buradan gençlere sesleniyorum. Hemen genç ne sever nokta com sitesine girin ve oradan sevdiğiniz, istediğiniz, beğendiğiniz etkinlikleri seçin. Yine Bakan Kasapoğlu'nun açıklamalarından öğrendik ki seksen bir ildeki tüm öğrenci yurtları Türkiye'yi gezmek isteyen gençler için ücretsiz olarak hizmetteymiş. Ve tabii en güzeli on sekiz yirmi beş yaş arası tüm gençlere Türkiye'deki tüm müzeleri ücretsiz gezebilecekleri Müze Kart G N S verilecekmiş. Bunun için de gençsever nokta com'a girmek gerekiyor. Boyun tutulması. Yuvarlak masada oturduk toplantıda. Sahne ise tam arkamızda kaldı. Konuşmaları dinlemek için ne yapacağız? Tabii ki boynumuzu çevirip arkaya doğru bakacağız. Ben de öyle yaptım. Boynum öyle bir tutulmuş ki iki gündür sanki arkamda sahne varmış gibi hep geriye doğru bakmaktayım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.